Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Roblox oynuyoruz. Roblox'un Forum Mall'i çok yenilenmiş ve konu asansör değişmiş. Yani çok güzel bir güncel, güncelleme gelmiş. Ve MediaMarkt açılmış arkadaşlar, yeni bir asansör gelmiş oraya. Bu asansöre bineceğiz.
This is level zero.
Bakın çok güzel bir asansör.
The doors is opening, going up.
İşte onları o yapıyor.
The doors is closing.
Oradaki asansörü de değiştirmiş. Asansör ne markası? Asansör markası ne bilmiyorum yani.
This is level one.
Bilmiyorum nedir?
The doors is opening, going down.
Ne biçim iş? Aa, E T H'teki asansör konuşmuş muydum? Neyse. Ve konunun düğme basma sesi geliyor arkadaşlar. Ve H M'deki asansör yenilenmiş. Bakın buradan aşağı inelim. Aşağı inelim buradan. Arkadaşlar aşağı iniyoruz ama Furniture'ın yeni oyuna gelmiş ama açılmıyor. Şu an ne diyor söyleyeyim mi? Error map diyor. Ve yeni müzikler gelmiş. Arkadaşlar, aa yeni bir aynı müzik. Arkadaşlar oranın asansörü değiştirmiş. Bir tek oradaki asansöre binemiyorum. Asansörle çıktık. Sayı şeyi de böyle yukarı aşağı iniyor. Arkadaşlar işte bu. Bir dakika. Şöyle yapalım. Tamam arkadaşlar. Bir de yenisi Rus Culup gelmiş. Ve oraya da yeni yer, yer yapılmış. Buradan bir tane telefon alalım. Ikea'daki asansöre binmiştik değil mi? Ama yine de binelim. Birazcık garip böyle. Asansör bu, bu da biraz yenilenmiş gibi ama bilmiyorum. Oha! Oha! Düğmesine basınca kapı kapandı. Bir de hemen de yukarı çıkınca bir yazıyor. Oo, merdiven çalışıyor. Ama çalışmıyor. Oradakiler çalışıyormuş ama çalışmıyor. Hareket etmiyor normalde ama çalışıyor. Oğlum ne, ne bekliyorsun asansörün önünde? Neyse arkadaşlar, asansör de güzelleşmiş. Şunun bakın. Ok çıktı, gördünüz mü? Evet, güzel gidiyor. Asansörün zaten şey, burada bir yazı. Burada da sinema var. Universal ben geldiğim zaman çıkıyor ya. Allah Allah. Neden? Ama neyse. Milyonlar başlıyordur. Projeksiyon koymuş mu? Onun için projeksiyon lazım tabii ki. Çünkü o zaman olmaz. Oo, asansör kontrolcü gelmiş.
Asansörün kontrolcüsünü manuel yapınız. O zaman asansör bu, bu birinci katta kalır. Yoksa asansöre de binemezsiniz. Ya yaşlığı vardır. Arkadaşlar şuradan şey seçebilirsiniz. Rolly. Rolly seçebilirsiniz. İstediğiniz olur işte. Ben burada premium yaptım. İşte başka bir şey yaptım. Bakın burada bir şeyler gösteriyor. Bakın. Sinema falan gösteriyor işte. Aa, şuraya tanıtmadım. Oraya çıkalım. Lift mi, liftle oraya çıkalım. Bir de diye ses geliyor. Arkadaşlar biraz hafızamız oluyor ama biraz şöyle. Video bitmesine izin veremem. Ve orayı da göstereceğim arkadaşlar. Burayı, burası çok güzelmiş. Asansör gelmiş. Üst kattan iniyor. L S'ye geldi şimdi. Oğlum sanki bizim şeydeki kent meydanındaki ya e, anlatılıyor gibi, bilmiyorum işte. Olsa geldik. Burada da kıyaf, burada kıyafetler alınıyor işte. Galiba şey var, kabin var. Ama neyse aşağı inelim şimdi, şöyle atlayarak inelim. Şimdi asansörle inemem. E, teşekkür ederim. Bakın yeni müzikler gelmiş. Bir kişi geldiği zaman oyun donuyordu. Neden öyle oluyor? El olmuş. Asansör. Şu alarm da şöyle e, yangın alarmı gibi çalışıyor işte. Şimdi asansörden inemeyeceğim. Şimdi bu kone. Düğmeye basıyoruz, ses geliyor. Burada da böyle bir şeyler diyor. Asansör gelmiyor hiçbiri. Aa, bu geliyor. Bakın altına bir şey koymuş. Asansör yukarıya gidiyor. Ben aşağı ineceğim zaten. Oradaki park kanalını göstereceğim. Yani araba otoparkı. Otopark asansörü.
Bir de asansör konuşuyor arkadaşlar. Osman da varmış burada. Ve parking yazıyor. Neden? Çünkü otopark asansörleri var. Bu da böyle açılıyor böyle. Trap gibi. P sıfırdayız şu an. Değil mi? P sıfır. Asansöre binelim. Ses de geliyor o bas düğmeleri bastığında zaman. Motor sesi geliyor mu? Siz duyuyor musunuz? <laughs> Herhalde arkadaş gelmiş. Hemen oğlum ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum? Asansör! Asansör asansör. Ay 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 ay. <laughs> Asansör. Asansörün kapısı ne oldu? Böyle bekletti. Hadi kapatın sizi ezelim. Ha, hadi ya çekilin de şu kapıyı kapatayım. Oha! Bütün düğmelere basmış. Ben diğer asansörü ineceğim o zaman. Bu da maalesef bir şerefsiz. Uuu, asansör sesine bak, motordan gel. Uuu. Asansör. Uuu, tam zamanında geldi. Sıfır oynayacağım. Sese bakın lan, motor sesine. Uf. Aa, oradaki otobüse bin, otobüse, otobüs asansöre binmedik mi? Ona da binelim. Başka asansör yok değil mi? Bin, bilmediğim asansör yok. Bir tek bilmediğim şu. Teki Max teki. Ama oradakine binemiyorum çünkü bunlar lazım. Çünkü arkadaşımın ihtiyacı var. Buradan ikiye çıkalım. Ay iki, iki olmuyormuş. İki, ikinci kata çıkılmıyor. İkinci kata çıkılmıyor arkadaşlar. Maalesef. Maalesef oğlum. Asansör kapısı niye açılıyor? Asansör birinci kata çıktı. Şimdi birinci kat var sadece. Ama neden yukarı diyor? Aşağı. Ama arkadaşlar işte bu forumun yeni güncellemesi geldi işte. Öyle güncelleme çok güzel. Ben buradan Children Trunk'ını istiyorum. Mesela Customer da olabilirsiniz. Şu MediaMarkt'taki asansöre bindik. Ve burayı şöyle gösterelim. Çok güzel olmuş. Şunu şey yapalım böyle. Arkadaşlar Forum Mall çok güzel. Şu parking ve orada. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Hadi görüşürüz. Siz de sizin Roblox'unuz varsa bu oyunu oynayabilirsiniz. Forum Mall yazarsınız. Yani işte güncellemeleri oluyor. Hadi neyse kapatıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi, iyi, iyi bakın. Görüşürüz ve hoşça kal.